Osmanlı Devlet anlayışı ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Ee, cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. Devlet anlayışı tamamen İslam hukukuna dayanırdı diyor. Bu e, yanlış. Çünkü e, İslamiyet'ten önce e, Türk töresinin de Osmanlı e, yönetim anlayışında etkisi vardır. İdari konularda. Bu nedenle cevabımız A şıkkıdır. Padişah ölünce oğullarından hangisinin tahta geçeceğine devlet adamlarının tercihi belirleyici olmuştur. Bu tercihe ne ad verilmiştir? Arkadaşlar cevabımız D şıkkı, biattır. Osmanlı Merkez Teşkilatı'nı unsurlarından hangilerinin oluşturduğu söylenebilir. Ee, tabi Merkez Teşkilatı'nın başı padişahtır. Ee, ve e, saray yer almaktadır Merkez Teşkilatı'nda. Bir ve üç cevabımız olacak. Eyalet yönetimi Taşra Teşkilatı'nın en büyük unsurudur. Osmanlı Devleti'nde Taşra Teşkilatı'nın çekirdeğini merkezden atanan bir kadı ve subaşı oluşturmuştur. Buna göre alanlarından hangileri ön planda tutulmuştur? Kadı adaletle ilgili, adaletten sorumlu, subaşı da güvenlikten sorumlu olduğu için cevabımız E şıkkı. Osmanlı Devleti'nde sarayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi savunulamaz? Arkadaşlar e, yönetim merkezidir. Doğru. E, İstanbul'da yalnız Topkapı Sarayı bulunur diyor. Bu yanlış. E, İstanbul'da Çırağan Sarayı, Yıldız Sarayı, Dolmabahçe Sarayı gibi saraylarda bulunmaktaydı. E, cevabımız B şıkkı olacaktır. Kapıkulu askerleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ordudaki en kalabalık birliklerdir diyor. Evet, cevabımız A olacak arkadaşlar. Osmanlı ordusunun en kalabalık birlikleri Tımarlı Sipahi yani eyalet ordusudur. Cevabımız A. Osmanlılar'da en üst yönetim ve yargı organı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar yönetimin en üstünde bulunan yani sadrazam, vezirler, yargı organının en üst e, temsilcilerinin, e, kazaskerlerin bulunduğu yer e, Divan-ı Hümayun olduğu için de e, cevabımız C şıkkı olacaktır.
Şeyhülislamlardan savaş ilanında, barış yapılmasında, ıslahatların uygulanmasında bile fetva alınmasında durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir. Tecrübelerinden yararlanma, tabi devlet işleri ilgili olduğu için, siyasi olaylar olduğu için e, bu söylenemez. Tepkilerin önüne geçme, evet, temel mesele budur. Şeyhülislam'ın onayı e, halk nazarında önemli. Bu nedenle fetva alınırdı. İslam dünyasını birleştirmenin bu durumla bir ilgisi yok. Cevabımız arkadaşlar B şıkkı olacaktır. İlmiye sınıfının görevleri arasında hangilerinin bulunduğu söylenebilir? Eğitim var. E, müderrisler aracılığıyla ilmiye sınıfı bu görevi üstlenmiştir. Fetva verme müftülerin görevidir. İlmiye sınıfının görevlileri arasındadır. Davalara bakmak da kadıların görevidir. Kadılar da ilmiye sınıfı içerisinde yer alırlar. Dolayısıyla cevabımız E olacaktır. Osmanlı yönetici sınıflarından hangilerinin medrese eğitimi almaları zorunludur? Seyfiye zaten kaynağı ordudur. Dolayısıyla medreseyle e, doğrudan bir bağlantısı yok. Kalemiye sınıfı e, gerçi biraz yakın bir sınıf ama e, kalemiye yani bürokrasi e, sınıfı arkadaşlar e, kendi içerisinde e, bir nevi usta çırak ilişkisiyle e, yetiştirilirlerdi. Katip olarak başlar, sonra bürokraside yük, yükselerek e, değişik görevlere gelirlerdi. E, cevabımız yalnız üç olacak. İlmiye sınıfı, İlmiye sınıfı e, tüm üyeleri medrese eğitimi almak durumundaydılar. Kalemiye sınıfının görevleri arasında alanlarından hangilerinin yer aldığı savunulabilir. Bakalım eğitim, eğitim e, az önce de söylemiştik. İlmiye sınıfı ile ilgili. Maliye kalemiye sınıfının görevidir. Yargı, yargı da ilmiye sınıfının görevi. E, bürokrasi, bürokrasi kalemiye sınıfının görevi. Cevabımız iki ve dört yani D şıkkı olacaktır. Yükselme döneminin sonlarında yukarıda verilenlerden hangileri divan toplantılarına sürekli katılamazdı? Ee, arkadaşlar e, cevabımız A şıkkıdır. Beylerbeyleri çağrıldıklarında divan toplantılarına katılabiliyorlar. Ee, Nişancı ve Şeyhülislam e, yükselme döneminin sonlarından itibaren e, sürekli olarak e, katılan, zaten Nişancı en baştan beri e, katılırken e, Şeyhülislam'da yükselme döneminde e, üye oluyorlar. Dolayısıyla e, cevabımız yalnız bir A.
Yukarıda verilen görevliler hangi kronolojik sırayla Divan-ı Hümayun üyesi olmuşlardır? Arkadaşlar, e, Defterdar e, ilk kurulduğundan beri Divan-ı Hümayun üyesidir. E, ilk önce o. Daha sonra yükselme döneminde yani on altıncı yüzyılda Kaptan Derya üye olmuştur. En son üye olan da Reisül Küttab'tır. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacaktır. Kadılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ee, kazalarda yöneticilik yapmışlardır. Doğru. Ee, yargıç olarak İslam hukukunun uygulayıcılarıdır. Bu da doğru. Bursa kadısı en üst rütbeli kadıdır. Bu yanlış çünkü en üst e, seviyedeki kadı İstanbul kadısıdır. İstanbul'daki bütün devlet görevlileri kendi alanlarında en üst, kendi alanlarının en üst temsilcileri olarak kabul edilirlerdi. Cevabımız C şıkkı olacak. Ahi Teşkilatı'nın kurucusu olan Ahi Evran'a göre Ahi'nin eli, kapısı ve sofrası açık, gözü, dili ve beli bağlı olmalıdır. Buna göre Ahi'nin özelliklerinden hangilerinin vurgulandığı savunulamaz. E, cömert diyor, evet, eli açık ifadesiyle bu ifade edilmiş. Ahlaklı, e, gözünün, dilinin, belinin bağlı olması, ahlaklı olması. E, cesurla ilgili bir ifade yok. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacaktır. Osmanlılar'da vakıfların özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? D şıkkı olacak cevap. Yalnız devlet tarafından kuruldular. Bu yanlıştır. Çünkü devletten daha fazla neredeyse özel kişiler, yani şahıslar tarafından vakıflar kurulmuştur. D. Vakıflarla ilgili olarak yukarıda verilenlerden hangilerinin doğru olduğu söylenebilir? Nakit fonu ve kredi kaynağı olarak faydalanılmıştır. Doğru. Eğitim ve sağlık kurumları temel finansman kaynağı olmuştur. Bu da doğru arkadaşlar. Fethedilen yerlerin Türkleşmesine katkı sağlamışlardır. Bu da doğru. Çünkü imar faaliyetleri, bayındırlık faaliyetlerinde vakıfların katkısı var. Dolayısıyla o bölgelerin Türkleşmesine, İslamlaşmasına vakıfların katkısı olmuştur. Cevabımız E şıkkı. Osmanlı taşra yönetimi ile ilgili yargılarından hangileri savunulamaz? Taşrayı toprak yönetimi şekillendirmiştir. Arkadaşlar bu doğru. E, toprak yönetimi e, belirleyici unsurdur. Bütün eyaletlerde tımar sistemi uygulanmıştır. Bu yanlış, biliyorsunuz. E, iltizam sisteminin uygulandığı eyaletler de vardır. Toprak yönetimi askeri yapılanmayı etkilemiştir. Doğru, iltizamlı eyaletlerde kapıkulu e, vardır. E, tımarlı sipahilerde tımar sistemin uygulandığı eyaletlerde söz konusudur. Cevabımız yalnız iki, yani B şıkkı.